H I I herkese merhaba. Bundan sonra videoları böyle geçeceğim. H H I herkese merhaba. Arkadaşlar bu arada şuraya yeni ev yaptım. Benim evin hemen üstüne yaptım arkadaşlar. Ee, aslında bunu neden video dışında yaptım mı bilmiyorum ama video dışında yapmamıştım aslında. Hmm, Arkadaşlar ben video çekerken yapmıştım bu evi tam. Ama arkadaşlar e, şöyle tam şu abone ol e, simgesi var ya, sadece o duruyormuş. Videoyu başlatmamışım. Sadece o öyle duruyormuş. Ben de o hala kayıttayım zannediyorum. Ondan sonra tam videoyu kapatmak için ona bastığımda baktım kayıtta değildim. Tam evi bitirdiğimde fark ettim bunu. Cidden tam video bitişinde fark ettim. Videosunu çekemedim dedim, en azından boş ver. Diyeyim, tanıtımını yaparım. Hatta dün hiç video gelmedi. Dedim daha vlog yaptık. Pek şey olmadı. Bir de dün anca bunu yapabildim. Dedim yine de boş kalmasın, bir videomuz olsun. Ama arkadaşlar işte ee, onu da çekememişim. O yüzden dün hiç video gelemedi. Şu baltamızı alalım. Lazım oluyor arada bir. Bir de şuradan ekmek alalım. Tamam. Arkadaşlar ee, dur, ben niye yapıyorum? Arkadaşlar bu arada bir çekiliş gibi bir şeyimiz var. Aslında hem çekiliş hem turnuva. Arkadaşlar biliyorsunuz kafa topunda e, şey çok iddialıyım. Arkadaşlar e, kafa topunda varsa bana rakibim diyen onunla turnuva yapacağız. Aslında çekilişle alakası yok ki. Sadece yarışacağız arkadaşlar. Kazanana ödül, ödül yok. Sadece turnuva yapacağız yani. Bir, kanalımız biraz daha büyüdüğünde ödül yaparız. Biliyorsunuz aslında normalde belki e, Brawl Stars'ta hesap vermek, e, almak, hesap vermek, hesap almak, satın ver, almak, satın vermek e, yasak olduğu için şey bu Brawl Stars hesabı çekişi yapamıyoruz ama belki ileride kanalımız çok büyüdüğünde asıl gerçek bir çekiliş yaparız ve bu çekilişte büyük ödüller olabilir ama kanalımız büyüdüğünde tabii, şu an söz veremiyorum. Neyse arkadaşlar evimin içini göstereyim. üç katlı, aslında üçüncü katı biraz küçük ama ne sıkıntı yok. İşte bu evi yapana kadar canım çıktı. Burayı göstermek istedim önce. Arkadaşlar mesela e, burası böyle işte, daha ne güzel. Arkadaşlar bunları raf olarak şöyle mi kullanayım mesela? Durun bir dakika, yanlış yaptım.
Bunları böyle raf olarak mı kullanayım yoksa böyle iyi miler, siz belirleyin. Arkadaşlar sandıklarımız var ama sandıklarımız için boş. Öylesine koydum, daha dolduramadım iç, için, içini. Burada koltuklarımız falan var işte. Arkadaşlar bir de bu evi yapana kadar canım çıktı yani. Bu arada buradaki giriş de oradan buraya giriş de yapabiliyoruz. Yani merak etmeyin. Bu nereden girdi, nereden çıkıyor diye. Arkadaşlar işte canım çıktı yani bunu yapana kadar köylere daldım falan filan. Video çekmiştim de dediğim gibi. Şey arkadaşlar e, video çekmiştim de dediğim gibi kayıtta değilmişim. Ya aslında çekmemişim, çektiğimi sanmıştım. Ha ben dedim ne oluyor? Şömine yanıyormuş. Neyse arkadaşlar burada bir şöminemiz var. Ee, şömineleri çok seviyorum ben. O yüzden her yere şömine yaptım. Aslında şuraya da şömine yaptım da burada dolap mı olsa, çerçeve mi koysam, ne yapsam diye orayı boş bıraktım. Burada ufak bir yatağımız var. Burada arkadaşlar video, hatta o geçenki videomuz bayağı uzun olmuştu. Çünkü hem malzemeler bul hem de bu evi inşa etmek hiç kolay olmamıştı. Zaten bu evi de ben şeyden görmüştüm. Ee, arkadaşımın telefonundan görmüştüm. Arkadaşım demişti ki bak ne güzel bir ev. Ben ondan yararlanarak biraz öyle yaptım. Arkadaşlar bu yan taraf az önce gittiğimiz yer. Bakın şömine olan oranın karşısı da burası. Ve buranın üst katı da var ama bu kutuların içi boş. Bakın göstereyim isterseniz. Canım ekmek yemek istedi. Tokuz ama ekmek yemek istedi canım o kadar çok. Arkadaşlar aa, dur şuradan atayım şöyle. Heh, tamam. Arkadaşlar burası da kutuya yap, e, sandıklar koydum böyle ama dediğim gibi içi boş. Sandıklar hoşuma gidiyor. Neyse. Sandıklar cidden hoşuma gidiyor ya. Neyse indik aşağı. Evet arkadaşlar evimiz bu kadardı. Şimdi yeni evimize kapı alacağım. Ya kapı koyayım. Şuralara kapı takacağım hep. Ee, ondan sonra da malzeme arayalım. Aslında sonra kapı koyarım ha. Önce malzeme falan arayalım. Ondan sonra evimize eklenti falan yaparız arkadaşlar. Aslında önce kapı mı koysak ki? Hadi koyalım önce kapı da sonra belki.
Arkadaşlar bu arada dağ bloğundaki ahıra gidemedik. Orada da gözüküyordu. Çatısı biraz bozulmuş, gri taraf. E, kayalıkların orada. Oraya gidecektik ama gidemedik. Sonra bir aksaklık oldu. E, oraya e, bir şey yazmışlar. Çok komik, komik bir şey yazmışlar. Ne yazıyordu? Ha, çobanın çilesi kışın biter. Böyle büyük büyük yazmışlar. Tamamdır. Diğer tarafa da koyalım bir tane. Tamamdır. Akşam oldu arkadaşlar. Burada bir direkt yatıp uyuyalım. Ondan sonra da sabah olunca da avlanmaya başlarız o zaman. Videomuz ne oraya yedi dakika oldu be. Eğleniyor muyuz? Eğleniyor muyuz? Eğlenmiyor muyuz? Neyse hemen yatağımızda yatıp uyuyalım. Keyifliyim daha. Şarkı benim bir milyon tane şarkı biliyorum. Şarkı benim ağzıma dolanmış da çıkmıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ee, devam edelim hadi. Acaba buradan atlasam canım kaç? Ne kadar canım gider? Ben dayanamayacağım, atlayacağım. Aa, atlayamıyoruz doğru ya. Yaratıcı modu olsaydı atlardık ama. Bu Allah senin ya. O kadar yüksek olduğunu unutmuşum ya. Böyle bir atladık. Neyse. Canım direkt fullendi. Niye öyle bir şey oldu ki? Normalde ve canım resmen fullenmemek için öl, şey yapmamı beklerdi. Yemek yememi beklerdi. Şimdi direkt fullendi. Video uğurlu arkadaşlar, video uğurlu. Bu arada eşek buldum. Ve sonra alırız bunu, boşverin. Geçen daldığımız köy burası da. Aa, şurada yeni bir yer var.
Yok bu yeni bir yer mi? Yok inekmiş ya. Aa, buldum yeni bir yer. Allah oğlum çok güzel gözüküyor lan. Bence ben e, fazla şansımı zorlamayayım çünkü burada bir şey yokmuş. Yoksa biraz daha kalırsam burada galiba kaybolacağım. Ama ben evi niye öyle yaptım biliyor musunuz? Şuradan ev havada gözükünce çok güzel olmuyor mu? Bence çok güzel gözüküyor. Yok burada şey. Biraz soymuşuz. Galiba burada kimse yaşamıyor mu? Hiç köylü görmedim. Tövbe tövbe. Sesine orada birisi var. Tavukmuş. Etmiş. Alacağım da. Sesten ödüm koptu var ya. Aldım da ben onları. Ha, inventörüme gitmiştir işte. Allah senin inventörüme de gitmemiş. Tövbe tövbe. Selamünaleyküm. O siren sesi mi acaba sadece ben mi duydum yoksa? Neyse, a kule. Ne kadar değil. Şu gülleri alacağım. Orada kaldı. Orada kaldı ama. Diğerini de alacağım. Arkadaşlar bu arada siren sesi hala da aklımda var ya. Diyorum acaba ne oldu o siren sesi nereden? Hakikaten Allah tövbe estağfurullah. Ama bu sesleri ben mi duyuyorum tek? Oha. Yuh. Bayağı iyi. Bayağı bayağı bayağı. Ya birisi bana vuruyor. Çık git lan, kim bana vuruyor? Ha tamam.
Bende de bir an kafa gidiyor ha. Tavşan sesiymiş arkadaşlar. O eden tavşan sesiymiş. Siren sesini anlamadım. Allah gittik ya, neyse. Zaten oyuna çok alışkın değilim arkadaşlar. Ama Allah senin var ya. Tek kask mı almışız? Hiçbir şey yok la. Sen bunlar bende var, hiçbir işe yaramaz. Neyse dursunlar ya, dursunlar. Tavşan sesi. Bir dakika arkadaşlar, biz kaybolduk. Ha yok, kaybolmamış, tamam. Tamamdır tamam. Şimdi arkadaşlar bizim acilen evimizin etrafını düzenlememiz lazım. Tabii ki de diyeceksiniz hiçbir malzemen yok. Hiçbir haltın yok. Arkadaşlar ben o ye ah bu da eşek. Ha o eşek. Ben yerin altında o kadar boşuna mı girdim? Bir şeyler yapmışızdır herhalde, değil mi? Dermişim hiçbir şey yapmadık. Sadece e, şunları evin etrafına dizeceğim. Allah. Hı ne oldu? Gebertin kafirleri. Allah. Sen değil la sen değil. Gebertin ulan kafir. Kafirleri. Size demirler de alayım. Oha direkt vurdum geberdi lan. Arkadaşlar bunlar hiç iyi gözükmüyor. Birisi geldi. Allah vuruyorlar la bunlar bana. Ne vuruyorsunuz la? Allah sizi döverim ha. Ya da vurmayayım yazık annesi. Sonra koyuncağız üzülür. Annemi geberttiniz diye. Değil mi? Arkadaşlar bu video şu anda korkan sadece var mı? Arada yani şehrin e, bizim eve doğru giriş burası arkadaşlar. Adresini vereyim, gelin dolaşalım birlikte. Tamam mı? Tamam diyeyim, tamam.
Şunları şöyle, şöyle, şunları, bunları da böyle koyduk mu? Tamamdır. Bunları da şöyle, şöyle. Allah senin hepsini koymuş. Hepsini almış. Bunu böyle, bunu böyle. Sandığımın içinde sandık var. Bunu da böyle, bunu da böyle. Evet. Oo, zıplamak çok eğlenceli. Allah gidiyoruz aşağı. Çıkamadım ya. Benim normalde buraya merdiven yaptım ama çıkamadım. Benim normalde oradan çıkmam lazım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzda boş boş gezdik. Hiçbir şey yapmadık. Herkese görüşürüz. Zaten Minecraft'ın neredeyse amacı bu. Neyse. Minecraft severlere ayıp oldu ama neyse. Şaka yaptım. Evet, herkese görüşürüz. Bay bay. Bu arada bir dahaki videomda ağaç evi birlikte yapacağız. Bu sefer kayıt vermeyi unutmayacağım. Bakın yarısını yapmışım bile. Yapmışım bile değil aslında. Oluşmuş. Ben yapmadım burayı. Ama bu evi ben yaptım. Harika yapmışım. Maşallah. Neyse, herkese görüşürüz. Bay bay. Abone... Bu. Neyse, az daha boğuluyordum. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bu arada yeni video giriş e, efektimi sevdiniz mi? H H I I yok. H L H L I. Herkese merhaba. Evet. Herkese görüşürüz. Bay bay. Ben de uyuyacağım. Uykum geldi. Uykum geldi. Kapılar kapatıyor. Zombi mombi girmesin. Mombi. Kombi. Acaba abone oluyor musunuz? Cidden abone olmayanlar var mı? Abone olmayanlar varsa çok ayıp ediyor yani. Herkese görüşürüz. Bye bye. Allah düşüyordum. Herkese görüşürüz. Bye bye.